Hocam ne diyorsunuz? Nasıl check-up sonuçları?
Ee? Ha? Ne?
Hocam ne olur söyleyin. Heyecan mı yaptınız? Zamanım azsa bu vakit kaybı beni üzer. Belki her dakika önemli.
Oo.
Ne çıktı hocam kutumdan?
Oğlum, ecel geldikten sonra hasıl doğmuş, ha başka bir şeyden. Ne fark eder Mehmet Ali? Amaç çok fazla yaşamak değil. Amaç yaşadığın müddetçe hayata iz bırakabilmek.
Aa, nenem de böyle söylerdi hep. Sizin nesili okulda öğretiyorlar galiba.
Yalan mı? Bak mesela Sabiha Gökçen'e kadın iz bırakabilmek için kendine hava alanı yaptırdı.
Ama Vedat Hoca...
Mesela ben seni dinledim. Şu Osmanlı padişahlarına bak. Hepsi bu dünyadan göçmeden önce köprü yaptırdılar. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü.
Hocam ne yaptınız? Onlar nasıl yaptırsın o köprüleri?
Yahu bilmem kaç tane gemiyi kızaklarla karadan yürüten koskoca padişah bir köprü mü yaptıramayacak? O Mısır piramitleri yeni mi zannediyorsun sen? Amma saf ya.
Tabii hocam haklısınız. Doğru. Ben müsaadenizle şu sonuçlarıma... Hocam. Hocam kesin bir şey var ve benden saklıyorsunuz. Yani konuyu değiştirmek için köprüler, şakalar. Tabii en gözde öğrencinize nasıl söyleyeceğinizi düşünüyorsunuz. Hocam direkt söyleyin, ben anlarım.
Peki. Ulan terbiyesiz herif. Sen buraya hava atmaya mı geldin ha? Aklınca dalga mı geçiyorsun zibidi?
Hocam niye öyle söylüyorsunuz? Bir kusurumuz mu oldu?
Oldu. Hocam ben acilen check-up yaptırmam lazım. Çok kötü şeyler hissediyorum. Galiba sayılmış günlerde yiyorum.
Hocam kusura bakmayın ama çok kötü yaptınız. Yani her insan taklitte başarılı olacak diye bir şey yok ama siz çok kötüsünüz yani adınıza biraz utandım.
Oğlum senin için dışın tertemiz. He? Böbreklerin saat gibi. Ya ciğerlerin pırıl pırıl. Sanki bugün doğmuş gibi. Benim röntgenlerimde hangisi karaciğer, hangisi akciğer ayırt edilmiyor.
Hocam o zaman benim bir şeyim yok. Ben uzun yaşarım.
Onu bilemezsin. Pisi pisine kaç kişi gidiyor günde?
<laughs> Hocam size çok kolaylıklar diliyorum. Bana da geçmiş olsun. Madem turp gibiyim.
Bana bak, gençliğine güvenip hava atma. Neler oluyor hayatta?
Ne hava atması hocam? Siz beni galiba biraz kıskandınız. Gerçi ben de gençleri kıskanıyorum ama işte hayatın gerçeği bu.
Sen baya baya, ha?
Evet hocam bu sefer alenen hava attım. Hiç aklımda yoktu. O kadar söylediniz ki aklıma geldi ve yapayım dedim. <laughs> Hocam kusura bakmayın bir anda mutlu olunca. Affedersiniz ben kaçtım.
Turp gibisin Memoş, turp gibi. Check-up tertemiz çıktı.
Şimdi haberler. kırk beş yaşındaki M A, belediyenin açtığı kuyuyu fark etmeyerek içine düştü. Olayı hafif sıyrıklarla atlatan M A, aynı kuyuyu fark etmeyen başka bir vatandaşın üstüne düşmesi sonucu ağır yaralandı. Ama talihsizlikler bir türlü bitmedi.
Bitsin canım, bitsin.
İstanbul'da kaçan at dehşet saçtı. Önüne geleni çifteleyerek ilerleyen eski yarış atı altı kişinin içinden geçti. Üçünü sağa, üçünü sola fırlatan at durmadı.
Yok artık. Vatandaşı geriyorlar ya. Kardeşim. Kardeşim ne basıyorsun kornaya tak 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 tak. İki dakika beklesen incilerim mi dökülür ya? Allah! Allah'ım ya Rabbim ya. Odun mu? Yaş odun. Yaprakları var.
Aç kapıyı, aç. Camı aç, camı. Artistik öyle olmaz. Aç camı, aç. Çok özür dilerim kardeşim. Bilemedim. Bak sakın bana ah etme. Zor topladım durumları. Ah etme bana. Tamam mı? Bilemedim. Ah etme, ah etme. Ah yok. Al şunu bir. Al bu kartı. Al. Abim doktor. Ara tedavini yaptır. Ben üstleneceğim. Ara bak. Tamam mı? Sen unutsan da ben plakanı aldım bulurum seni. Lan ne basıyoruz konuya? Görmüyoruz bir şey konuşuyoruz burada. Anlaştık mı? Heh. Aynen. Tamam sen devam et, ben onlarla ilgileneceğim kardeşim. Hadi git sen kardeşim git. Lan oğlum ne basıyoruz lan?
Adamın kafasına kamyon düştü. Virajı alamayıp köprüden savrulan kamyon otobüs durağında bekleyen yayaların üstüne düştü.
Tövbe yarabbim ya.
Ee, Mehmet Ali, seninle acil bir konu hakkında görüşmem lazım. Hemen buluşalım.
Abi şu, şu an hiç zamanı değil. Çok yoğunum. Odada hasta var. Öksürün lütfen.
Sen öksürdün.
Niye ben hastayla aynı anda öksüremem mi abi? Tıp literatüründe böyle bir kural mı var?
Aşk olsun Mehmet Ali yani ha. Kaç yıllık abinim senin. İlk defa önemli bir mevzu hakkında görüşmemiz lazım diyorum. Yaptığın şeye bak. Lan hayatımda ilk defa bir şey istedim senden. Vicdansız, yalan mı?
Yalan abi, yalan!
Hadi ya.
Hep her defasında böyle yapıyorsun, beni ayağına getirtiyorsun ya. Ama bu sefer yemezler. Zaten benim derdim bana yetiyor.
İyi işte ne güzel ya.
Dertli olmam değil mi? Vay be! Tam bir örnek abi işte. Siz varken düşmana mı gerek var be?
Ya o, onu, onu demiyorum bu oğlum. Derdim varsa oturur konuşuruz işte, o bakımdan dedim.
Yok. Aslında benimki tam dert de sayılmaz da konuşmakta fayda olabilir tabii.
Ya derdim büyüğü küçüğü mü olur Mehmet Ali? Tamam işte benim iki saat boş dersim var. Kafede buluşalım, kahveler senden. Hadi.
Peki abi, peki.
Öf be. Ya kardeşim şimdi nasıl da söyleyeceğim bilmiyorum ama ocağına düştüm ya. Bu, yani bu söyleyeceğim şey benim hayatımda böyle dönüm noktası olabilir yani.
Rüyamda Durun Nine'yi gördüm.
Ya yapma şunu Allah aşkına ya. Hemen dikkatleri üzerine çekmeye çalışma yani. Kaç yaşına geldin Mehmet Ali? Bırak artık şu huyunu ya. Bırak ilk önce ben bir lafımı edeyim, sonra sen lafını edersin. Ne demişler? Yani su küçüğün dert büyüğün yani.
Söz büyüğündür o.
Olsun neyse ya. Orada bile avantaj bende. Atalar bile benden yana. Ya ne istiyorsun sen benden? Derdin ne Allah aşkına ya?
Tamam abi haklısın, sen anlat lütfen.
Tövbe tövbe. Durun yine öyle mi?
Abi sen söylediklerinde haklısın. Sen ilk önce anlat, ben sonra anlatacağım.
Ya şimdi kardeşim sen de biliyorsun ya ben bu yaşıma kadar...
Abi yazı geldi.
Ya ta Allah Allah! Ne? Yazı mı geldi?
Abi abartma, otur, tamam bir şey yok.
Oğlum ben nasıl oturayım lan? Ne dediğinin farkında mısın sen?
Otur, şey yapma, otur. Önemli bir şey değil zaten. Kimseye de söylemedim. Bizimkilere tura geldi dedim.
Ee?
Şimdi onlar inanıyorlar ya, üzülmesinler yani.
Canım kardeşim. Uzatmaları oynuyormuşsun. Haberin yok. Düdük çaldı çalacak. Tevekkeli. O yüzden annem sana yıllardan beri iyi davranıyordu. Kadın hissetmiş. Anne yüreği işte.
Ondan mı diyorsun?
Tabii.
Abi peki denk geldiyse?
Ne denk gelmesi ya? Ne denk gelmesi? Doğru sekizde sekiz gidiyor be. Ben, bana bak. Bundan böyle çok dikkatli davranacaksın ha. Tamam mı? Bu olayı e, ne kadar geciktirebilirsen o kadar geciktir yani. Tamam mı? Tehlikeden uzak dur. Uzak dur.
Abi, paranın yazı gelmesi koymadı da. Duru nenem sen de dünyaya iz bırakamadın dedi de o koydu. Eğlendi ben de, dalga geçti. Vedat Hoca da öyle.
Nasıl yani?
Kimler neler neler yapmış. Adamların isimleri havaalanlarına, köprülere verilmiş. Benim ismim ancak bir köprüye verilebilir. O da ha şu iki dişimin arasına yaptırdığım köprü.
Ya sen daha ne yapacaksın ki? Kardeşim sen iyi bir eş, baba, evlat, yeri geldiğinde iyi bir arkadaş oldun yani. Lan daha ne iz bırakacaksın? Asfaltı mı kazacaksın lan?
Öyle mi diyorsun?
Öyle tabii. Ya bırak o Duru nene bana gelsin bana. Ailemle aram kötü. Evlilik desen yok. Çocuk desen hak getire. Ya arkadaş desen bir tek sen varsın. Lan benim ne biçim bir hayatım var ya?
Vallahi haklısın.
Hı?
Yani iyi bir eş, iyi bir evlat dedin ya. Abi, abi. Resmen bana can suyu oldun ya. Bir şey söyleyeyim mi? Ben senden böyle bir konuşma beklemiyordum ha.
Hmm. Vallahi ben de şaşırdım yani düşününce. Ama mevzu abilik olunca iyi olduğumu bilirsin sen de.
Peki ya ben?
Sen ne?
Ben iyi bir kardeş oldum mu?
Ya bırak Allah aşkına, nerede? O mevzu tartışmaya kapalı kardeşim. Sen dünyaya geldiğinden beri ya benim hiç yüzüm gülmedi ki ya.
Öyle mi?
Maalesef öyle.
Peki ya benim hakkımda herkes öyle düşünüyorsa?
Kim mesela Mehmet Ali?
Bizimkiler, evdekiler, hani herkes yani.
Olabilir. Yani ben moralim bozuk diye böyle gaz vermek için konuştum. De abartmış da olabilirim. Sen yine de çok şey yapma yani.
Peki abi, sağ olasın. Müsaadenle görüşürüz zaten.
Görüşürüz inşallah. Vay arkadaş ya. Ben yine derdimi anlatamadım ki. Kahveleri de bana kilitledi.